Evet, yani benim Türkçemin kaynakları yani çok kaynaktan geliyor. Ben ilk çocukluğumda bir 23 Nisan Festivali'ne geldim Türkiye'ye. Çünkü 23 Nisan'da aslında dünyanın her köşelerinde buraya misafirler geliyorlar Türkiye'de, çocuklar geliyorlar, misafir ediyorlar burada Türkiye'deki aileler. Ve ilk ilgim o zaman geldi Türkçe diline. Çünkü sanki Macarca konuşuyorlar etrafımda ama anlamıyorum ve anlamak istedim. O yüzden başladı benim hikayem. Ondan sonra ben dil kurslarına gittim Macaristan'da ve Budapeşte Teknik ve Ekonomi Üniversitesi'nde eğitim aldığım zamanında Erasmus bursuyla geldim Türkiye'de ve Kocaeli Üniversitesi'nde de Türkçe'de öğrenme fırsatım oluyordu. Sonra Türkoloji bölümünde, ELTE Türkoloji bölümünde eğitim aldım ve sonra mesleği hayatımda çeşitli projelerde çalıştığım esnasında Türkçe daha öğrenme fırsatım vardı. Mesela Macaristan'da ben TİKA'da, TİKA Program Koordinasyon Ofisi'nde çalıştım Gülbaba Türbesi'nin restorasyon esnasında. O zaman da çalışma arkadaşlarımdan öğrenme fırsatım oldu. Sonra Gülbaba Türbesi'nde çalıştığım zaman da bunu biraz pratik yapabildim ve şu anda zaten İstanbul'dayım. O yüzden ben tüm Macar arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Eğer başarılı bir şekilde bir dili öğrenmek istenilirse o zaman Türkçeyi tavsiye ederim. Çünkü hem ortak kelimelerimiz var. Bu ortak kelimelerin kaynakları tabii çeşitli kaynakları olabilir. İşte eskiden Asya'dan gelen köklerimizden de olabilir. Sonra Osmanlı döneminin ortak yaşamımızdan da olabilir. Aynı zamanda dilin de gramatik altyapısı da biraz benziyor. Bir de telaffuz de bu konuda. O yüzden bana göre benim Türk arkadaşlarım en başarılı şekilde Macarca öğrenebiliyorlar. En güzel şekilde onlar Macarca konuşabiliyorlar. Ve biz de Macarlar Türkçe öğrenmeyi çalışıyoruz bu şekilde. Ve Macarca öğrenmek isteyenler için Macar Kültür Merkezi'nin zaten dil kursları mevcut. O yüzden onları tavsiye ederim. Yani Macar Kültür Merkezi'nin web sitesinde bu konuda detaylar bulunur ve yani biraz Macarca öğrenmek istenilirse biz herkesi bekliyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben.